Şey yapmayı planlıyordu. Ama kullandıktan sonra böyle bir şeye ihtiyaç olmadığını kendisi söyledi. Referans olarak mesela her zaman için verebilecek olduğum bir hocamız vardı ki birçok böyle müşterimiz var. Yalıtımımız, duvarlarımız 3,5 artı 0,5 santim ahşapla kaplı. Bunun nedeni de şu. 3,5 santim zaten XPS köpüğümüz var ama bu mobilyaları biz tuttururken buradan CTP panele matkabı vidayı bastığımızda köpüğe basarsak eğer 3-5 sene sonra bu dolaplarda yolda giderken oynamadan dolayı o vidalar yerinden oynar. Oynadıktan sonra da salmalar başlar burada. Ama biz bunu direkt ahşaba vidalarsak bunu kesinlikle salmayacak olduğunun garantisini verebilirim. Ki genellikle zaten bilinçli işte özellikle Avrupa karavanı, İtalyan karavanlar bunu böyle yapıyor. Araştırdığımızda baktık ki adamlar bunun Ar-Ge çalışmasını yapmışlar ki çok iyi işler çıkarmışlar. Bunu dedik bu şekilde yapmamız gerekiyor. Biz de ekledik.
Ali abi mobilya mezunuydu değil mi?
Evet.
Evet. Bu arada mobilya mezunu, derinlere inersek de bayağı bir gideriz bunda.
Konu uzar.
Uzar.
<laughs> Evet.
Klimamızın soğukluğunu söyleyecektim. Gerçekten güzel. Isı yalıtımımız olsa da ama bununla birlikte sanki bir ofiste, evde oturuyormuşum gibi çok rahat da oturabilirsiniz, yaşayabilirsiniz. Ama 220 volt elektrik şart bu sistemle birlikte.
Şart.
Bunun yerli olduğunu söyledim. Kimi müşterilerim diyor ki ya ben burada yıldızları izlemek istiyorum ya da işte bir yağmur yağarken burada izlemek istiyorum. Evet, çok doğru. Bu tamamen tercih. Bana soruyorlar siz olsanız ne yapardınız diye. Eğer ben gökyüzünü izlemek istiyorsam taktırırdım. Ama ısı yalıtımı ön planda olan bir kişiysem de o zaman da taktırmazdım. Çünkü yerli cam olduğu için maalesef ki ithal camlardaki kadar ısıyı kesmiyor ya da işte soğuğu kesmiyor. Buradan bir tık fazla ısı ya da soğukluk alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu koltuklar çok güzel olmuş. Ben bu koltukları gerçekten çok beğendim.
Karavanı size verelim Ali Bey. Almak ister misiniz?
Bu karavan zaten bizim. Şimdi burada camlı ocak evye kullanıyordum ama evyeyi artık özellikle açık tercih ediyorum. Açık tercih etmemin nedeni şu. İçerisine siz hanımefendiler daha iyi bilirsiniz. Burada bir lavaboda işte bir tencere, tabak yıkayacak olduğunuzda sığmıyor.
Bulaşık. Hı hı.
Çünkü çeşme de içerisinde olduğu için yetersiz geliyor. Tamam, ne kadar minimal bir hayat yaşasak da tabaklarımız küçük olsa da ama bence böyle bir evye daha iyi diye düşünüyorum. Ama isteyen müşterime de hem ocağı camlı hem de evye camlı olarak verebilirim. Ocakta da yine, bu arada çayımız var mı?
Var var.
Vallahi.
Sen geleceksin diye abi ben demledim.
Hayatım. Ben çay da içeyim ya.
Tabii.
Burada camlı ocağımız var. Dilerseniz bunu camlı ocak değil, üstü de bir ocak olarak yapabiliyorum. Bazı müşterilerim işte buraya tavayı koyduğunda şuralara tavanın sapının değdiğini söylüyor. Böyle bir şey istemiyorsanız üste yapılır. Üstüne ben yine bir ahşap keserim, düzeltirim. Yani tezgahınız büyüsün diye. Bunları zaten ben size detaylı anlatıyorum. Ama yani burada dilediğimiz gibi oynayabiliyoruz, değiştirebiliyoruz.
Tercih tamamen sizlere kalmış. Ama bana göre en uygunu bu. Çünkü gerçekten tecrübemin fena olduğunu düşünmüyorum. Fena değil. İyi bir tecrübeye sahip olduğumu düşünüyorum. Burada bir aspiratörümüz var. Aspiratörümüz yemek yaparken gayet kullanışlı. Tavsiye ederim. Tabii ki bazı müşterimiz diyor ki ya bu karavan bu. Ya doğada yaşıyoruz. Zaten genellikle dışarıdayız. Ne gerek var? Tercih meselesi. Onlara da saygı duyuyorum. Ama mesela ben burada içeride olsam, burada bir yemek pişiriyor olsam, özellikle kış aylarında dışarıda çok olmayacak olduğum için kışın kullanacak müşterime söylüyorum. Bunu tavsiye edebilirim. Kendileri tabii ki böyle bir talepte bulunurlarsa.
Çay bardağı varsa bir çay doldurayım, mola verelim.
Vallahi çok iyi olur.
Şurada olması lazım.
Burada kalmamış mı? İster misin bir bardak?
Vallahi çok iyi olur. Olur olur. Olur, sen hem doldur, ben anlatmaya devam edeyim burada. Şimdi burada bitmedi. Bir dakika, şu mutfakta şey anlatacağım. Damacana su tesisatı. Dışarıda ben size anlatmış olduğum damacana su tesisatımız bu. Buradan suyunuzu açtığınızda işte sürahinizi doldurun. Ya da işte yemekte kullanacak olduğunuz suyu burada doldurun. Damacanadan direkt gelecek olduğu için içme suyunu burada çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.
Çayımı.
Ortada işte dolaşan buralarda bir damacana oluşmuyor. Standartta genellikle 140-138 litre Cool Life'ın, yine Leyla Hanım'ın ve Ahmet Bey'in <laughs> markası, artık hediyemizi aldık ya.
Selamlar. <laughs>
<laughs> Reklam yapalım. Cool Life'ın buzdolabı efendim.
Leyla Hanım.
Şöyle Leyla Hanım özellikle <laughs> bize hediye veren buzdolabını.
<laughs> Evet.
<laughs> Bunu tercih ediyoruz. 2 yılı geçkin süredir bu firmayla çalışıyoruz, Cool Life'la çalışıyoruz. Tabii ki her üründe olduğu gibi bu üründe de sorunlar çıkabiliyor. Ama bunun üzerine basa basa size anlatmam gereken bir şey var. Belki bazı noktalara detaylı anlatıyorum ama sizlerle sohbet olsun ve sohbetle ilerleyerek anlatmak istiyorum ve detaylı anlatmak istiyorum. Şimdi detayına gelecek olduğum konulardan bir tanesi buzdolabının soğutması. Yaz aylarında evet hak veriyorum. Herkes sıcak ve minimal bir hayat yaşadığımız için suyumuzu, yoğurdumuzu, sütümüzü, karpuzumuzu, artık tüm içeceklerimizi buzdolabına dolduruyoruz. Buzdolabı ağza kadar dolmuş. Kapak kapanmıyor. Sonra müşteri bana diyor ki işte buzdolabımız efendim çalışmıyor ya da işte yeteri kadar soğutmuyor. Efendim onun zaten bir hacmi var. 138 litre. Ama bunu siz 250 litre <laughs> doldurduğunuzda çalışmamasından normal bir şey yok.
Hemen bakalım Aleyna Hanım ne kadar doldurmuş.
Bakalım.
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 Gayet ideal.
Olması gerektiği gibi tepelenmemiş,
İdeal. Çok ideal.
Şu tepelenmiş üstteki tava
hava alıyor.
O olabilir o.
olmaması lazım.
O yarın sabahın kahvaltısı bu arada.
Bütün
Annem
<laughs> Hazırlamış.
<laughs> kirli çıkıları döküyoruz şimdi burada. <laughs>
Bence Aleyna bu şeyden başarılı geçti.
buzluğu da açabiliriz.
Açalım.
Açabiliriz. Bakalım.
Yani doldurmamışız, boşluklar var
Evet.
Ya en azından boşluk var.
bu durumda.
Bu şekilde doldurabilirsiniz.
Aynen.
Ama siz bunu kalkıp da kapanmayacak şekilde, mesela Aleyna şöyle gelir misin abi? İşte buralara doldurup buralara hiç nefes almayacak kadar doldurursanız bu buzdolabı çalışmaz. Bakın şu anda buz yapıyor.
Yani ciddi anlamda da yani bu buzdolabından ben kolay kolay şikayet almıyorum. Şu anda evet, onu gösterecektim.
Bir de biz 4'te çalışırdık. O kadar buz soğudu ki arka taraflar.
Aynen öyle.
4'te çalıştırmak zorunda kaldım.
Aynen.
Doldurmadığı zaman evet bir sıkıntı yok.
Tabii.
Evet.
Ama doldurduğunuz zaman maalesef ki böyle sorun. Şimdi bundan bana ne gibi bir cevap soru sorarsanız maalesef ki ben bunu üretmesem de sizlere bunun cevabını ben vermek zorundayım.
Maalesef.
Sonuçta ben bunu alıyorum, sizlere satıyorum ama bunun üreticisi ben değilim. Birçok ürün gibi mesela işte Truma, ne bileyim işte Thetford. Ben ürünlerin genellikle iyisini tercih etmeye çalışıyorum. Ama şimdi bazen müşterilerimiz de kendileri de kullanımı nasıl olacak olduğunu bizlerden iyi anlamalılar, bilmediklerini iyi detaylı sormalılar. Biz de anlattıktan sonra zaten nasıl kullanacak onu bilirler.
Kesinlikle. Çözülemeyecek hiçbir şey yoktur.
Çözülür. Yani hiç sorun yok.
Yaşayarak her şeyi öğreniyoruz.
<clears throat> Tabii canım.
Hepimiz ilk defa karavan aldık, hatalar yaptık.
Tabii canım.
Sonuçta doğru yolu bula bula birbirimizin tecrübelerini aktara aktara doğru yolu buluyoruz.
Oho.
Keyif almaya bakıyoruz. Karavan keyif işidir. Şu an buraya tatile geldik. Denizimiz çok yakın.
Aynen.
Özgür bir yaşantıdayız. İstediğimiz zaman kahvemizi içiyoruz. İstediğimiz zaman uyuyabiliyoruz. Sosyalleşebiliyoruz. Ailece daha minimal bir yaşam olduğu için konuşabiliyoruz, sohbet edebiliyoruz. Daha çok şey paylaşıyoruz. Biz aslında karavan hayatına bu şekilde başladık. Ve çok seviyoruz. Severek de yapıyoruz. Sevdiğimiz işi de müşterilerimize de yansıtabiliyoruz. Öyle düşünüyoruz.
Yani karavan yaşamını görmek istiyorlarsa ben her gün Instagram'da paylaşıyorum. En azından oradan takip edebilirler.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Evet. Şimdi <clears throat> buzdolabını yeterince övdük artık.
Evet.
Leyla <laughs> kullan çekilse.
<laughs>
Isıtıcı olarak genellikle Truma'nın gazlı ısıtıcısı tercih ediyorum. Bunun bir de diğer bir modeli var. Ama ben genellikle bu modeli tercih ediyorum. S2200'ü bir de 3004'ü var. Şimdi neden Truma gazlı ısıtıcı derseniz, neden Webasto diye bir sorunuz olursa aslında küçük bazı nedenleri var. Özellikle İstanbul bölgesinde yaşıyorsanız birçok kamp alanı, özellikle 70, %80, %70 kamp alanı artık Webasto'lu karavanları karavan park alanlarına almıyorlar. Bunun nedeni de gürültü yapmasından dolayı bunu tercih etmediklerini söylüyorlar.
Hı.
O yüzden özellikle İstanbul bölgesindeki alacak olan müşterilerime Truma gazlı ısıtıcı. Yani Truma olur, başka bir şey olur. Ama gazlı ısıtıcı. Şimdi yerden ısıtmalı sisteme daha ben geçmedim. Hiçbir karavanımda da yapmadım. İnşallah onu 2026'da yapacağım.
Hı hı.
Kademe kademe kendimiz ilerliyoruz. Hepsini birden başaramıyoruz. Keşke başarabilsek ama bazı şeyleri göre göre ilerliyoruz. 2026'da da yerden ısıtmayı da yapacağım. Allah nasip ederse onun da videolarını sizlere paylaşacağım. O yüzden gazlı ısıtıcıyı tercih ediyorum. İkinci neden de şöyle bir şey. Gazlı ısıtıcıyı kullanabiliyorsunuz. Şofbeni kullanabiliyorsunuz. Ocağı kullanabiliyorsunuz. LPG tankını kullanabiliyorsunuz. Bunların hepsini dışarıdaki LPG tankından kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Fırın, ocak, gazlı ısıtıcı ve şofben. 4 tane ürünü de LPG tankından kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Karavanlarımın basçekleri hepsi ithal. Gözüme takıldı. Bunlar yine Berhemi'nin. Bunları da 2,5 yıla yakındır kullanıyorum. 2 yıldır en az kullanıyorum. Hiç sorun yaşamadığım basçeklerdir ve sağ olsunlar iyi ki bu ürünü almamı sağladılar arkadaşlar. Burada bir televizyonumuz var. Burada bir perdemiz var. Mesela misafiriniz geldi. İşte benim kızlarım büyüdü ama bir gün işte geçen sene Çanakkale'de değil mi hayat?
Evet.
Melisa ile İklim uyumak istediler hala.
Hı hı.
Biz de karavanlarımızı göstereceğiz. Müşterimiz, işte ziyaretçilerimiz gelip bakmak istedi. Kızlarımı aldım içeriye. Kapattım buraya. Biz oturduk burada. Sohbetimizi ettik. O gürültüde de uyuyor onlar çocuk olduğu için.
Aynen. Hı hı.
Ama ne oldu? Çocuklarımız burada en azından bir koruma aldı.
Rahat rahat uyuyabiliyor.
Rahat rahat misafirlerimizden rahatsız olmadan, çekinmeden rahat rahat uykularını yaptılar. Şimdi bu yatağımızın genişliği 130 santim, uzunluğu da 192-193 santim yerde. Çok rahatlıkla daha önce de gösterdiğim gibi yine göstereyim.
En sevdiğimiz şey.
<clears throat> Yatmak benim işim. Şöyle yattım. Aleyna şöyle gel abicim, ayaklarımı da çeker misin? Şimdi yastık boyu vardır ya burada. Şu yastık boyunu da koyalım. Bakın şöyle. Ha, ben de 1.78 boyunda bir adamım. Yani çok rahat da yatıyorum. Hatun benden biraz kısa olduğu için onu buraya alıyorum. O da <laughs> bu tarafta yatıyor. Dışarıda bahsettiğim okuma lambası, çalışmayan okuma lambası bu.
Evet.
Şimdi sevgili müşterilerim, özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Şimdi bakın, bunlar elektronik aletlerdir. Şimdi bizde de oluyor. Sonuçta kamp alanında kızımızı gönderdik. Şu anda kamp yapıyor. Bu çalışmıyor. Şimdi bu çalışmadığında dünyanın sonu değildir. Biz sonuçta bunu alıyoruz, takıyoruz. Bu elektronik bir alet olduğu için arıza yapabilir, bozulabilir. Bu şekilde karşılaşabilirsiniz. Yapacak olduğunuz tek şey var. İki tane vidası var. Sökün lütfen, bize gönderin. Biz size yenisini gönderelim. Bizim servis alanlarımıza yakınsanız servis alanımıza gidin. Orada biz bunu direkt kendimiz servis ekip arkadaşlarımıza yaptıralım. Bize yakınsanız mutlaka gelin. Yemek yiyelim, çay kahve içelim. Biz bunları yaparken personellerim, ekip arkadaşlarım bunları memnuniyetle yapsın. Biz de sizleri ağırlamış olalım. Ama bunlar olabilir şeyler. Yani gezen bir ürün, bir kablo yerinden çıkmış olabiliyor ya da o cihaz okuma lambası karavan için yapılmamıştır. Evde bir yer için yapılmıştır. Ve burada sallana sallana bir kablosu çıkıyordur, bilmiyorum. Yani böyle şeyler olabilir. Karavanda hazırlıklı olun. Benden alın, başkasından alın, hiç fark etmez. Karavanda böyle şeyler her zaman için olur. Şimdi daha önce burada bir tavan ekim yoktu. Buraya bir tane küçük tavan eki ekledim.
Yine ithal bir tavan eki. Bu Behring'in şu anda. Domotiğini de kullanıyorum. Bunda Domotik'in tavan ekini kullanmadım. Normalde bu aydınlatmayı buraya alıp şuraya bir tane 50-70 Domotik'in tavan ekini koyabilirdim. Ama bu karavanı biz genellikle kendimiz kullanmak için yaptığımız için buna bir tane daha panel eklemek istiyorum. O zaman da panel olmuyor. Panel olmadığı için de buraya bir tane küçük havalandırma, ön tarafa sky window ve klimayı ekledim. Ama bu da yatarken gerçekten hayat kurtarıyor. Özellikle ilk karavan alan kişilere kesinlikle tavan ekini tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum? Şimdi siz bunu ilk aldığınızda bizler tabii artık 9-10 yıldan bu yana kullandığımız için cam, pencere, kapı açık yatıyoruz. Alışkınız. Çünkü karavancılık böyle bir şeydir. Ama ilk alan kişiler bütün camı pencereyi kapatıp kanter içinde kalacak olduğu için hava alacak oldukları yer kalmayacak. O yüzden burayı kesinlikle tavsiye ederim. Bir tane tavan eki karavanınıza taktırabilirsiniz. O da 50'ye 70 olursa sanki daha güzel olur gibime geliyor. Değil mi hayatım?
Tabii.
Abi çay içmez.
Çay içeyim. Şey mi, çatallar?